Bu kadar ince bir laptop gördüğünüzde çok yüksek performans vermeyeceğini düşünüyor olabilirsiniz. Fakat A M D'nin yeni mobil işlemcileriyle bu değişecek gibi gözüküyor. Bugün inceleme konuğum yeni işlemcisi ve yeni tasarım anlayışıyla Asus Zenbook S on altı. Bu sene A M D'nin mobil tarafta nasıl bir işlemciyle geleceğini merak ediyorduk ve aşırı verimli bir işlemciyle geldi. Bu modelde A M D'nin yeni Ryzen A I dokuz üç yüz yetmiş H X işlemcisi bulunuyor. Okuması ve akılda tutması kesinlikle zor bir işlemci adı. Sanki böyle bütün tuşlara basıp bir işlemci adı çıkartmışlar gibi. Ama performans olarak kesinlikle şahane. Bu işlemci masa üstüne yakın bir performansı sadece yirmi sekiz wattlık bir T D P değeriyle sunabiliyor. Yani epey şaşırtıcı bir işlemci açıkçası. Zen beş mimarisiyle üretilmiş bir önceki işlemci serisine göre öyle devasa bir performans artışı sağlamıyor fakat harcadığı enerjiye göre sunduğu performans o kadar yüksek ki bu kadar ince bir laptopla hem yüksek performans alabiliyorsunuz hem de uzun pil ömrü alabiliyorsunuz. Şimdi işlemcinin detaylarına ve yapabildiklerine birazdan geçeceğim ama öncelikle şuradaki yeni kaplamadan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu laptop incelemeye geldi. O günden beri laptopun her yanından geçtiğimde şöyle elimi bunun üstüne sürtüyorum ve mükemmel hissettiriyor. Burada Asus çok farklı bir kaplama kullanmış ve bunun adına Ceraluminum adını vermiş. Bugün zor okunan isimlerde sınırları zorluyoruz. Evet, bunu tekrar okuyabilir miyim doğru onu bile bilmiyorum. Ceraluminum. Ceraluminum. Öyle bir şeyler. Ama çok iyi hissettiriyor. Bunu seramik kaplamalı bir alüminyum gibi düşünebilirsiniz. Hissiyat olarak da cilalı taş desem çok yanlış olmaz sanırım. Böyle çok pürüzsüz taşlar vardır ya, onlara dokunuyormuşsunuz gibi bir hissiyatı var. Yani metal olduğunu biliyorsunuz fakat hissiyat olarak da böyle taşa dokunuyormuşsunuz gibi çok farklı bir kaplama, acayip hoşuma gitti. Mat bir yapıda, dolayısıyla parmak izi de belli etmiyor ve kesinlikle şimdiye kadar bir laptopta hissettiğim en yüksek kalite hissiyatını veren malzeme bu oldu. Ya biraz abarttığımı düşünebilirsiniz fakat fırsatınız olursa herhangi bir mağazaya gidin ve ben Zenbook S on altı ellemek istiyorum deyin, bir elleyin. Modelin iç tarafına geçtiğimizde ise alüminyum malzemeyle devam ediyoruz. Yani hem elinizin geleceği yerler hem de alt tarafı alüminyumdan. Bu kısımlarda premium bir laptoptan bekleyeceğiniz kadar iyi hissettiriyor fakat daha fazla övmeyeceğim. Daha fazla övesim geliyor ama burada bitirmeliyim. Burası çok iyi hissettiriyor. Touchpad'imiz önceki modellere göre yüzde kırk büyümüş. Gerçekten devasa bir yapıda, üzerinde de cam kaplaması var. Üst kısımlarına basamıyorsunuz, sadece alt kısımları basılıyor fakat bastığınızda geri bildirim gayet tatmin edici. Bu touchpad'in çeşitli kısa yolları da var. Mesela sağ tarafta elinizi aşağı yukarı yaptığınızda ekran parlaklığını değiştirebiliyorsunuz. Sol taraftan ise aynı şekilde sesi açıp kısabiliyorsunuz. Tabii ki klavyenin üstündeki tuşlarla da bunları yapmanız mümkün. Klavyenin üzerinde C N C ile işlenmiş ve oldukça farklı gözüken havalandırma deliklerimiz var. Bu deliklerin içinde de başka küçük delikler var. Hemen sayalım kaç taneymiş.
üç bin beş yüz yirmi iki tane delik var burada. Kesinlikle çok hoş bir detay olmuş. Klavyemizde arka aydınlatma tabii ki bulunuyor. Tek renk ve beyaz şekilde bir aydınlatmamız var. Tabii ki parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz ve en yüksek parlaklıkta R G B olanları saymazsak, yani beyaz olan aydınlatmalarda şimdiye kadar gördüğüm en yüksek parlaklığı üreten klavye bu oldu. Tuş aralıklarımız gayet güzel. Basış hissiyatı olarak da bunun ince bir laptop olduğunu düşünecek olursak tatmin edici ve tabii ki yeni nesil bir laptop olduğu için Copilot tuşumuz da bulunuyor. Daha bahsetmedim ama bu işlemcinin N P U yani yapay zeka birimi de tam elli tops gücünde çalışıyor. Yani oldukça güçlü bir yapay zeka birimimiz var. Giriş çıkış portlarına bakacak olursak öncelikle sol tarafta bir tane H D M I, hemen yanında iki tane U S B dört portu ve son olarak bir tane combo jack'imiz var. Sağ tarafta ise bir tane tip A U S B'miz var. Mouse'ların içinden hala tip A formunda kablosuz alıcılar çıktığını düşünecek olursak bunun burada olması güzel olmuş. Ve son portumuz ise beni aşırı mutlu eden tam boy bir S D kart okuyucumuz bulunuyor bu modelde. Şimdi donanım tarafına geçecek olursak tabii ki öncelikle işlemciden bahsetmek istiyorum. Bu işlemci on iki çekirdek ve yirmi dört iş parçacığına sahip, ayrıca beş nokta bir gigahertz'lere ulaşabiliyor. Ayrıca içerisinde elli tops gücünde bir N P U birimi yani yapay zeka birimi bulunuyor. Bu dahili olarak gelen N P U birimleri arasında şu anda piyasadaki en güçlü model. Yine dahili bir grafik birimimiz var. Bu R D N A üç buçuk mimarisiyle gelen Radeon sekiz yüz doksan M modeli. Bu grafik birimi de daha düşük güç tüketerek daha yüksek performans verecek şekilde optimize edilmiş durumda. Bu işlemci standart modda sadece on yedi wattlık bir güç tüketimine sahip. Tam hız moduna geçtiğinizde ise yirmi sekiz wattlık güç tüketimine çıkıyor. Ve bu güç tüketimini azalttığınızda bile devasa bir performans kaybı yaşamıyorsunuz. Bunun için Cinebench'te bir test yaptım. Tek çekirdek performansında on yedi watt ile yirmi sekiz watt arasında neredeyse hiçbir şey fark etmedi. Burada üç puanlık bir fark görüyorsunuz ama o da standart sapma payı zaten. Çoklu çekirdekte ise performans moduna geçtiğinizde birazcık fark oluşuyor. Burada puanımız yedi yüz yirmi altıdan sekiz yüz seksen beşe çıkmış. Yani aslında yine dramatik bir fark yok. Anca ağır işler yapıyorsanız falan fark edebileceğiniz kadar bir fark oluşuyor burada. Yani işlemci gerçekten muhteşem bir verimlilikle çalışıyor. Harcadığı enerjiye göre verdiği performans neredeyse ARM işlemciler kadar iyi diyebilirim. ARM işlemcilerden geri kaldığımız nokta ise prizden uzak kullanım. Yani prizden çıkarttığınızda performansınız bir miktar düşüyor. Her ne kadar dramatik bir fark olmasa bile prizden uzakta olduğunuzda yüzde otuz civarı bir güç kaybınız var. P C Mark testinde de fiş takılıyken neredeyse yedi bin puan alırken fişten uzakta dört bin beş yüz puanlara düştüm. Bu arada aynı laptopun testlerini yurt dışından izlerseniz biraz daha yüksek puanlar aldığını görebilirsiniz. Bunun sebebi BIOS'un değişmiş olması. Ben şu anda güncel olan üç yüz sekiz sürümüyle yapıyorum. Muhtemelen bir sonraki BIOS sürümünde performans tekrar bir miktar artacaktır diye düşünüyorum. Fakat ben testleri her zaman güncelde ne varsa onunla yapmayı tercih ediyorum. Ekran kartımız dahili ve yine verimlilik için optimize edilmiş. Sadece on beş wattlık bir güç tüketimi var. Bu ekran kartı daha çok Full H D oyunculuk seviyesinde bir performans veriyor. Hatta şey, Asus'un R O G Ally el konsolu var ya, onunla neredeyse birebir aynı F P S'leri veriyor diyebilirim. Aslında güç olarak Ally'nin ekran kartından biraz daha güçlü, böyle yüzde on civarı daha güçlü diyebilirim.
Fakat L A'nin ekranı Full H D ve on altıya dokuz formatındayken burada on altıya onluk bir ekranımız var. Yani aşağı doğru fazladan piksellerimiz var. Oradaki pikselleri de devreye soktuğumuzda ikisi neredeyse aynı performansı veriyor. Her ne kadar bu bir oyuncu laptop olmasa bile rekabetçi oyunlar ve orta düzey grafik gücüne sahip oyunları çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz özetle. Triple A güncel oyunlara geçtiğimizde ise grafikten birazcık kısmanız gerekiyor. Yani aslında el konsolunda yaptığımızla aynı şeyler. Bütün oyunları oynayabiliyorsunuz fakat önceliğinizin yüksek grafik olmaması gerekiyor. otuz iki gigabayt kapasiteye sahip RAM'lerimiz var. Ayrıca bu RAM'ler D D R beş ve yedi bin beş yüz megahertz hızlarında çalışıyorlar. Depolama olarak da iki terabaytlık yüksek hızlı bir M iki S S D tercih edilmiş fakat isterseniz aynı modeli bir terabayt olarak da almanız mümkün. Ayrıca modelde yetmiş sekiz watt saatlik bir batarya kullanılmış. Şurada görmüş olduğunuz kısım komple bataryadan oluşuyor. Ve bu kadar verimli bir işlemciyle yetmiş sekiz watt saatlik bir bataryayı birleştirdiğinizde oldukça yüksek bir pil ömrü alıyorsunuz. Asus pil ömrünü on yedi nokta üç saate kadar olarak açıklamış. Tabii ki gerçek günlük kullanım senaryosunda bu kadar yüksek değerler alamıyorsunuz. Markalar bu testleri yaparken ekran parlaklığını en düşük seviyeye alıyor, işlemciyi en düşük watt moduna geçiriyor. İşte internetten bir video açmak yerine direkt cihazın üzerinden bir video açıyor vesaire. Yani en az pil harcayacak şekilde yapıyorlar bu testleri. Aynı şey tüm markalar için geçerli bu arada. Yani Asus'un burada özellikle sizi kandırmaya çalıştığı vesaire yok. Bütün markalar testlerini bu şekilde yapıyor. Eğer laptopu ofis ortamı için kullanacaksanız, yani ofis uygulamaları, işte maillerime bakayım, molamda bir YouTube'dan video izleyeyim vesaire gibi bir kullanımda bir mesai gününü çok rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Video editleme veya Photoshop'ta çok ağır iş yükleri gibi durumlarda kullanacaksanız ise batarya ömrünüz bu durumda dört saat beş saat civarına kadar düşecektir. Photoshop ve video editi demişken şu muhteşem ekrandan da bahsedeyim. Ekranımız üç K çözünürlüğe sahip AMOLED bir panel. Asus'un şu an laptop sektöründe diğer markalardan ayrıldığı iki tane önemli konu var. Bunlardan bir tanesi ekran, ikincisi ise ses performansı. Kesinlikle ikisinde de rakiplerinden fazlasıyla öndeler. Bu ekran on altı inç boyutunda fazlasıyla ince çerçevelere sahip, yüz yirmi hertzlik bir ekran tazeleme oranı var ve beş yüz elli nitlik parlaklığa çıkabiliyor. D C I P üç renk gamutunu yüzde yüz olarak destekliyor. Ayrıca Pantone onayı da almış. Yani renk odaklı bir iş yapıyorsanız fazlasıyla güzel bir ekran. Tülden göz sağlığı için de bir sertifika almış. Ayrıca düşük mavi ışık filtresi de bulunuyor. Ve son olarak sadece sıfır nokta iki milisaniyelik bir tepki süremiz var. Bu da O L E D ekranın getirdiği avantajlardan bir tanesi. Ekran beş yüz elli nit parlaklığa çıkabildiği için oldukça parlak ve canlı renkler gösterebiliyor. Laptopun kalınlığı sadece bir nokta bir santim ve bir buçuk kilogramlık bir ağırlığımız var. on altı inçlik bir laptop için fazlasıyla taşınır ve fazlasıyla hafif. Bu kadar ince bir laptop bu performansla soğuyor mu diye soracak olursanız evet, kendini iyi bir şekilde soğutabiliyor. Çok zorlasanız bile agresif bir şekilde throttle yapmıyor. Fakat yoğun kullanımda elinizde böyle ufak bir ısı hissediyorsunuz. Yani çok rahatsız edici seviyelerde değil ama kendini hissettiren seviyelerde. Bu incelikte bu performans için kesinlikle mühendislik sınırlarını zorlamışlar. Pek çok özel teknoloji var burada soğutma için. Ama öyle veya böyle aşırı ince bir yapıda olduğu için laptop kendini soğutabilse bile işte soğutana kadar size bir miktar onu hissettiriyor. Ses tarafına geçecek olursak bu modelde altı tane hoparlör kullanılmış. Kesinlikle çok başarılı bir iş çıkartıyor. Dolby Atmos desteğimiz de var ve bu mükemmel ekranla bu ses kalitesi birleştiğinde bu laptopta içerik tüketmek fazlasıyla zevkli.
Asus ekran ve ses işini çözdü dedim ya, yani bu kadar ince bir laptopta bu sesi vermesi beni şaşırtıyor. Çünkü ses fiziksel bir şey, laptop kalınsa buraya iyi bir hoparlör koymak gayet kolayken bu kadar ince laptoplarda bunun için özel bir çaba harcamanız gerekiyor ve Asus bu modelde de harcamış bunu. Kameramız Full H D çözünürlüğe sahip ve performansı şu anda gördüğünüz gibi kameranın hemen yanında bir tane de infrared sensörümüz bulunuyor bu arada. Bu yüz tanımayla, yani Windows Hello desteğiyle bilgisayarınızı açmanızı sağlayan sensör. Şimdi elli topsluk yapay zeka biriminin neler yapabildiğine geçecek olursak bunu Amuse programıyla deneyeceğim. Bu A M D işlemciler için optimize edilmiş bir uygulama ve lokalde çalışıyor. Yani herhangi bir internet bağlantısına ihtiyacınız yok. Bulutla hiçbir bağlantınız yok. Bu program görsel üretmenizi sağlıyor ve yazdığınız her şey direkt işlemcinin içindeki N P U biriminde işleniyor. Şimdi mesela laptop kullanan bir lemur çizsin bana. Ne kadar yaratıcıyım. Ve direkt görselleri üretmeye başladı gördüğünüz gibi. Yani buluttan hiçbir farkı yok. Bulutta işler gibi işliyor. Hatta buluttan çalışan çoğu yapay zeka uygulaması sizden bir yerden sonra para istemeye başlıyor. Yani sekiz tane üretiyorsunuz, sonra mesela para istiyor. Burada öyle bir sınırınız yok. İstediğiniz kadar şey deneyebilirsiniz ve tamamen ücretsiz. Şuradan yapay zeka filtrelerine geldiğinizde burada istediğiniz herhangi bir fotoğrafa ek yapay zeka filtreleri uygulayabiliyorsunuz. Design kısmı ise sizin çizdiğiniz şeylere göre çalışıyor. Yani buraya karalama yapıp mesela bir de ek komutlar girerek bunu farklı şeylere dönüştürebiliyorsunuz. Gün geçtikçe buluttan bağımsız yapay zekalarla yapabileceklerimiz artmaya başladı. Artık yavaş yavaş pek çok üretici, pek çok program bu tarz işte lokalde çalışabilecek yapay zeka çözümleri için bir şeyler geliştiriyorlar. Mesela Asus'ta StoryCube diye bir yapay zeka uygulaması eklemiş bu bilgisayara. Bu uygulama yapay zeka yardımıyla bilgisayarınızdaki fotoğrafları organize etmenizi sağlıyor. Yani mesela orada kişileri seçiyorsunuz. O kişiye seçtiğinizde size o kişinin bütün fotoğraflarını gösterebiliyor. İşte bana evcil hayvanımın fotoğraflarını göster dediğinizde mesela onları gösteriyor gibi düşünebilirsiniz. Özetle hızlı bir şekilde fotoğraflarınızı organize edebileceğiniz ve hızlı bir şekilde aratma yapabileceğiniz bir uygulama. İsterseniz size video kolajları da oluşturabiliyor. Toparlayacak olursam şu anda x seksen altı mimarisindeki en iyi laptop örneklerinden bir tanesi olmuş. Hatta verimliliğe göre performansa bakacak olursak en iyisi bile diyebilirim. Ucuz bir laptop değil, kesinlikle premium laptop isteyenlere hitap eden bir model olmuş. Muhtemelen kendime şu anda bir laptop alacak olsam bunu alırdım diye düşünüyorum ya da bunun on dört inçini çıkartırlarsa onu alırdım. Ürünün güncel fiyatı için açıklama bölümüne link bırakacağım. Oradan hem fiyatını kontrol edebilir hem de satın alabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve yararlı bulduysanız aşağıdan beğen butonuna basarsanız mutlu olurum. Ayrıca gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.